Evet, yeni bir hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çok farklı bir konudan bahsettim. Birazcık hastayım, o yüzden sesim farklı çıktıysa veya aralarda öksürdüysem lütfen özrümü kabul ediniz. İyi seyirler hepinize. Ah oyunlar. Hayatımıza girmesiyle birlikte çoğu kişinin eğlencesi bir şekilde taşındı sanırım farklı yerlere. Hatırlıyorum da zamanında sanırım iki bin saatim gittiği bir oyun vardı. Herkesin böyle oyunları vardır. Kimisininki Witcher üçtür, kimisininki League of Legends'tır. Ki League of Legends oynamayın. Bu bir kamu spotu değil. Bu öneri değil. Bu bir emir. League of Legends oyunu. <laughs> Her neyse. Kimisinin tabii ki de Minecraft'tır. Kimisinin belki başka bir şeydir. Belki God of War'dır. Bunu artık keyifleri karar veriyor insanların ancak bugün anlatacağım konu Growtopia'nın düşüşü veya yükselişi. Bunu videonun sonunda siz karar vereceksiniz. Biliyorum iki bin saat olarak söyledim. Kiminize şu an bu az geliyor, kiminize şu an fazla geliyor ama bana o iki bin saatinin her saati bana mutluluk verdi, biliyor musunuz? Yani o iki bin saati geri almak için her şeyimi verebilirdim. Nelerimi vermez diye düşündüm de her şeyi verirdim galiba ya. Çünkü düşünsenize, ilkokuldaydım o zamanlar. Dert yok, tasa yok. Aynı apartmanda oturduğum bir tane çocuk bir gün bana geliyor ve diyor, bir oyun buldum. Minecraft ikiye benziyor. Şimdi o zamanlar Minecraft iki demek bizim için böyle var ya, elmastan daha değerli. Çünkü Minecraft'ı sen çok seviyorsun o yaşta olduğun için. Sana hitap ediyor oyun zaten genellikle. Ve Minecraft iki. Vay, Minecraft iki. Bir üst seviyesi. Tabii yok öyle bir şey. <laughs> En son iki bin falan çıkıyordu Hytale ama hikaye. <laughs> Onun hakkında biliyorsunuz aşağıya yorum yaparsanız sevinirim. Onu da yaparım belki. Her neyse. Ben bu Minecraft iki olayını bir duydum bu çocuktan. Tabii bana yalan, yani bu bana şöyle söyledi. Direkt kanka aa Minecraft iki çıkmış demedi bana yani o günde. Çok iyi hatırlıyorum. O gün bana dedi ki Minecraft'a benzer bir oyun buldum. Minecraft iki gibi dedi. Ya şimdi bir şeyi bir şeye benzetmen için önce benzetenin bir şey olması lazım. Yani gerçek hayatta olması gerekiyor. Şimdi Minecraft iki gerçek hayatta yok. Yani oyun olarak yok. <laughs> Ama önce bana Minecraft ikiye benziyor dedi yani. Böyle bir saçmalıktan geçtik işte. Lan ben indireyim dedim. Oyunu indirdim. <laughs> O kadar. İndirmekle kaldı. Oyunda bir tutorial falan yoktu. Sadece bir başlat menüsü vardı. İlkokuldasın, İngilizce ne kadar iyi olabilir ki? İlkokul iki öğrencisine göre değil mi? Her neyse, zar zor oyun, e, Exit World falan tabii okuyabiliyordum gene o zamanlar, o kadar değil de. Hani start, stop falan onları falan biliyorduk en azından. İşte Respawn'ın seni öldürdüğünü, Options'ın ayarlar olduğunu falan full screen tam ekranını biliyordum en azından. Bir girdim oyuna böyle, o zaman tabii tabletim var küçük bir tane. Abi blok koyuyorsun, blok kırıyorsun. Kırdığım bloğun içinden tohum çıkıyor. E tohumu ekiyorsun. O ağaç oluyor. Yani belli bir süre sonra büyüyor. E dedim bundan ben nasıl zevk alacağım kanka dedim. Bana bir süre öğretti. Oyunu öğrendik. Oyunun sadece blok kır koy, işte tohum ek, biç değilmiş. Daha çok şey varmış oyunun görünmeyen tarafında. Onu fark etmemi sağladı sağ olsun. Yani iki bin on dört iki bin on beş zamanlarında Growtopia her derde devaydı. Çok kişi oynuyordu oyun cidden. Serverlar çöküyordu arada. Çok iyi hatırlıyorum. Rollback falan geliyordu aptal aptal.
Çok çok için oyunlar. Çok oyunlar ne kadar fazla server kaldırmazsa o kadar fazla bug çıkabiliyor oyunlarda biliyorsunuz ki. E tabi duplicate dediğimiz olay çıkınca bunu da anlatacağım bu videonun bir kısmında. Olaylar çıkınca başka başka olaylara sebep oldu. Her neyse. Yani iki bin onda iki bin on beş zamanlarında oyunu öğrenmek için YouTube açtım. O zamanlar ekran kayıt alma sistemleri tabletlere, telefonlara yeni yeni geldi. Growtopia bilgisayara oynanmıyordu bazen. Hani e, bir I P hatası alıyordunuz. P C'de istediğiniz kadar hesabınız olsun. I P hatası aldığınız zaman oyuna giremezsiniz hiçbir şekilde. I P'nizi sıfırlamanız gerekiyor ve internetin kökünden kapatıp açmanız gerekiyor. İşte iş. Biz bunlarla uğraşmamak için tabletten oynadık sadece bu oyunu. Açtık gene birkaç tane video. İşte farm yapımını gösteriyor. Bunu buraya koyun. Bunu ekin. Bunu biçin. Bunu şu kadar şu kadar V L'ye satın. V L dediğim şey de oyunun para birimi. Bunu bir lira gibi düşünün. yüz tanesi yüz V L yapmak yine bir D L yapıyor. Diamond Lock yapıyor. V L'nin açılımı World Lock bu arada. E, yüz tane D L'nin de birleşimi Blue Gem Lock yapıyor. Bunların hepsini tek tek anlatacağım. Sakin olun. Bir gün oturuyorum işte böyle evimde. Tamam mı? Oyunu açacağım böyle. Bir zil çaldı. Baktım benim arkadaşım geldi. Açtım kapıyı. Çocuk evime sulu gözlerle geldi ve bana tek kelime etmeden tabletimi böyle, böyle masumca bana gösterdi. Dedim ne anlamı bekliyorum böyle acaba? Bakıyorum böyle, bakışıyoruz bu şekilde. Bir süre bakıştık böyle. Bana tabletini gösteriyor. Tablete bakıyorum. Çocuğa bakıyorum. O bana bakıyor. Ben ona bakıyorum. Ben bir daha tablete bakıyorum. O tablete bakıyor. Daha da fazla gözü sulanıyor. Dedim ne oldu? Tabii ki de ne, e, sonra dank etti kafama. Ha, yaptım böyle. Envanteri neredeyse bomboştu abi çocuğun. Çok üzülmüştüm. Ve bana dediğine göre oyunda scam adında bir olay varmış ki bu sahtekarlığa giriyor. Çalmak, çırpmaya giriyor. Yani devamını anlatmam sanırım yok abi. Scam'den dolayı ne olduğunu bilmeyen halen daha varsa çıksın gitsin şu an şu. <laughs> Hayır, çıkıp gitmeyin. Scam dediğimiz olay şu şekilde. İnsanları kandırarak insanların zorla eşyalarını çalmanız anlamına geliyor. Bu eşya olabilir, dünya olabilir, mental hasar olabilir, <laughs> fark etmez. Her şey sahtekarlığa scam deniyor bu oyunda. Yani en basitinden şöyle anlatayım. Atıyorum bir dünyanız var. World Lock koydunuz. World Lock koyunca dünyanızın hiçbir yerine kimse elleyemiyor siz hariç. Veya izin vermediğiniz kişiler hariç. Kimse elleyemiyor. Adam bir platform hazırlıyor. Platformu şu şekilde. Bir blok yüksekliğinde, iki blok genişliğinde bir yer yapıyor size. Özel bir yer olduğunu buna söylüyor. Oraya giriyorsunuz. Kafanızı kapatıyor tabii ki de oraya girdikten sonra. Ve ardından size diyor ki bir ödül var. Ödülün değerinden biraz daha fazla bir eşya atarsanız size bu eşyayı veririm. Yalanla sizi manipüle ediyor. Siz de onu yerseniz, o şakaya kanarsanız, o sahtekarlığa kafa tutmaya çalışıp droplarsanız o eşyanızı, yani bırakırsanız oraya ya banlanıyorsunuz ya da kilitleniyorsunuz ve eşyanız çalınıyordu bir anda. Tabii onun verdiği acı hiçbir şey size o hayatta veremiyordu. Yani biri sizin gerçek hayatta bir eşyanızı çalsa bu kadar üzülmezdiniz. Çünkü o atıyorum kaleminiz olduğunu düşünün ilkokulda kaleminizi biri aldı böyle bir anda elinizden kaçtı gitti. Çok üzülürsünüz ama o kadar fazla üzülmezsiniz. Niye? Çünkü o kalemi sen almadın. Sen kendi paranla almadın. Ondan sonra ailen aldı. İlkokuldan bahsediyorum. Ben bu oyunu ilk oynadığımda ilkokul dedim. İlkokul iki veya üçe gidiyordum. Veya birde olabilir bilmiyorum. Bayağı eski. Bakacağım ona. <laughs> E, birazdan bakacağım ona.
Neyse oyunda işte emekle kastığınız zaman bir şey cidden o zaman anlıyorsunuz o şeyin ne kadar değerli olduğunu. Yani şu anki bile iki bin yirmi üçte bile para kazandığınızda o parayı çarçur edemezsiniz hiçbir şekilde. Oyununu ben de oynadım. O scam yedi. Ben de yedim. <laughs> Yani olayı her ne kadar bana söylese de anlatsa ben gene salaklığıma yedim. Çünkü farklı farklı şeyler çıkıyordu. İnsanlar böyle aynı yalanı dolandırıp dolandırıp size sununca insan bir anlık olsun kanabiliyordu buna. Her neyse. Bir gün profit dediğimiz yani bizi kâra geçiren farmlara, işlere bakarken Chant Seed'inin ektiğimde oynadığım on yirmi saat başıma yıkıldı. Çünkü normalde yani bir tohum normalde bir saatte oluyor. Bir günde oluyor. Bu seed yedi günde oluyor. Ve ben bu seed'i satmak yerine ekmiştim. Çok merak etmiştim ama cidden böyle bayağı farklı duruyordu yani şeylere nazaran, diğer tohumlara nazaran. Bu arada demişken oyundaki Chant Seed'i, Chant diye bilmiyorum Chant'tir belki ama Chant diyorum ben ona genelde. Chant Seed'i bizim yediğimiz bu çiğdem var ya, çekirdek çiğdem. Hani kişi ve de biri çekirdek biri çiğdem der. Çok belli. YouTube'da o zamanlar çok fazla Dirt to Dıt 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 serisi vardı. Bu dıt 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 kısmından istediğiniz herhangi pahalı bir item'ı koyun. Yapıyorlardı. Ben de özeniyordum. Ben de yapıyordum. Olmuyordu. Sonra baktım bu böyle olmayacak. Ben bayağı bir gaza geldim. üç arkadaş zar zor topladım üç arkadaşı. Evet, üç arkadaş. Her seferinde o V L'leri kastık kastık kastık. Çarçur ettik. Niye? Çünkü üç kişi yapıyorsun. Tek başına emek vermiyorsun ki abi. Biri kazıyor, biri koyuyor, biri kırıyor. üç farklı işi üç farklı kişi yapıyor. Şimdi bunu tek kişi yapınca uzun süre tabii haliyle. O da sıkıyor oyunu. Yani bir süreden sonra sıkılıyorsun yani tek kişi beş farklı iş yaptığında. Yani. Ama şu oyunda yaptığımız o dünyalar. Tek tek yazacağım onları bu arada. Nostalji olsun diye yazdık. O yaptığımız dünyalar. O yaptığımız yapıtlar. Veya yeni başlayan insanlara dalga geçtiğimiz zamanları çok özlüyorum. Ki insanlara genelde oyunu öğretmiş tayfadanımdır. Hani adamlara dalga geçsem de en sonunda oyunu öğretirdim. Onlara bir şeyler verirdim. Onlar da çalışsın, çabalasın diye. Yani. Ne zaman o tür videolara özenip bir şeyler yapmaya kalksam bir şekilde battım. Yani açık açık konuşmak gerekirse. Çünkü bir yerden sonra koy, kır, koy, kır, koy, kır. Sabaha kadar koyup kırabilirim. Bu olay cidden çok can sıkıyor bir süreden sonra. Tek kişi olduğun için. Üç kişi olsan da can sıkıyor bir yerden sonra. Çünkü bazen V L'yi paylaşamıyorsun. İlk okuldasın. Hani senin benim olayı çok fazla. Sen ben olayı. İşte bu benim şeyim, bu senin şeyin çok fazla oluyor. Paylaştırma yok. Çünkü bölme kurallarını bilmiyorsun. Hani ikiyi bire falan bölemezdik yani o zamanlar. Öyle bir kafadaydık. <laughs> Şakası bir yana. Ve bir V L bile için biz her şeyimizi yapıyorduk o zamanlar ya. Çok farklı şeylere yöneldik ama böyle o V L'yi kasmak için. Hatta hatırlıyorum bir keresinde Crimson Wings denen item yeni çıkmıştı. Çok iyi hatırlıyorum. O bir V L değerinde ediyordu. Çünkü çok fazla yapmışlardı. Bir ürün ne kadar fazla değeri o kadar azalıyor.
Ben okul dünyasına gitmiştim. Şu anki okul nasıl durumda bilmiyorum bile. Okul dünyasında <laughs> e, insanlara şöyle yapıyordum. Önüme geleni satıyordum. Önüme gelenden alıyordum. Önüme geleni <laughs> satıyordum. Önüme gelenden alıyordum. Bu döngüye girmişti. Böyle çok zevkli çünkü. Oyundaki takas sistemi o kadar güzel ki. Hani dört slotun var. dört slot, dört farklı item koyabiliyorsun ve bu cidden çok çeşitli sağlıyor. dört tane olsa bile. Para birimine gelecek olursak niye D L var? Niye B G L var? Niye Emerald Block var? Bunları tek tek açıklayayım. Şimdi World Lock dediğimiz olayı bir lira gibi düşünün. Demir para olarak düşünün bunu. Ee, çok fazla biriktiğinde cidden fazla yer kaplıyordu. Bunu düzeltmek için zamanla Diamond Lock getirdiler. Diamond Lock yüz tane V L'nin birleşimi. V L sarı olan, Diamond Lock da e, mavi. Evet, <laughs> mavi olan. Tamam, bir an unutuyordum. Şimdi oyun bir süreden sonra Diamond Lock'a alıştı. Ancak çok fazla bug çıkmaya başladı. Yani yeni getirilen şeyler, çünkü biliyorsunuz ki Amumu ve Sett. Hamu, Amumu dedim ben onu <laughs> yanlışlıkla. Hamumu ve Sett biliyorsunuz ki oyunu Ubisoft gibi bir şirkete sattı ki bence bu yaptıkları en büyük hataydı. O günden beri çok fazla bug oluyor, çok fazla açık var, çok fazla hile var. Çart çurt. E, Diamond Lock'u çok fazla arttığında da insanlarda, e şimdi şöyle düşünün. Diamond Lock'ta yüz lira gibi. Çok fazla biriktiğinde az yer kaplar ancak o da artmaya başladı. O da elinde sonunda fazlalık yapacak bir artık oluşacak eninde sonunda. E bu da böyleydi. Blue Gem Lock getirdiler. yüz tane yüzlüğün, yani yüz tane D L'nin bir tane ettiği. Bu da geldikten sonra insanlar artık kumbarasını diyeyim artık ona, kumbara gibi. Çok rahat doldurabildiler. Çünkü Blue Gem Lock dediğiniz olayı iki yüz yapmak o kadar basit değil. Emeklerinizi kastığınız zaman. Ve cidden Blue Gem çok işe yarıyordu. D L fazla işe yarıyor, V L fazla işe yarıyor. Şöyle düşünecek olursak V L kuruş gibi, elli kuruş gibi düşünün. D L bir T L olarak düşünün. E, Blue Gem Lock'u yüz lira olarak düşünün. Böyle yapınca ondalıklı sistem olarak çok daha kafaya oturuyor. Tabii bir gün dediğim gibi Ubisoft'ta bu oyun satıldı ve karanlık çağa girdik. Bu zamana kadar anlattığım kısım Growtopia'nın aslında yükselişi oldu. Çünkü oyun o kadar fazla sarıyordu ki insanlar artık evlerinden çıkmıyordu bazen bu oyunu oynamak için. Ben hatırlıyorum. Oyunu sırf oynamak için o zamanlar öğrenciydim ikinci sınıfta. Gitmiyordum okula abi yani. Alıyordum şeyi üstüme, e, örtüyü üstüme çekiyordum ama oturup bütün gün oyunu oynadım. Çünkü o kadar çok sarıyor ki. Hele ki oyunda arkadaşlarım varsa belki ben oradan da arkadaş çok tanıdım. Oradan çok fazla insan tanıdım. Real'deki arkadaşları da bu oyuna başlattım. Oyunlar böyle oyuna girince yukarıda bir ekranda arkadaşlarınızın kaç tane online olduğunu bir sistem var size. Oyuna girdiğiniz zaman yukarıdaki panelde gözüküyor kaç tane arkadaşınız online oynuyor. Orada böyle üç online görünce böyle mutluluktan havaya uçardım ben böyle. Çünkü onunla çünkü sohbet ediyorsun, onunla bir şeyler yapabiliyorsun, onunla eğlenebiliyordun abi. Çok fazla böyle eğlence şeyleri vardı. Parkurlar vardı, death run'lar vardı, deathmatch'ler vardı. İşte Dice Game, Cart falan bir sürü oyun var. Şu an adını sayamadığım, bilmediğim bir sürü oyun vardı oyunda. Tabii işin en sonunda birisi bunun açığını kullanarak gerçek hayatta para kazanmaya çalışınca tüm sular durdu. Özellikle ilk kasinoyu bulan Side Effects gibi.
Side Effects dediğimiz arkadaş da access satmayı ilk bulan insan diye geçiyor. Ve aynı zamanda şu anki oyunda muhtemelen bu videoyu izleyen çoğu insanın para kazanma şekli olan kasinoyu da bulan insan olduğu geçiyor. Ben forumlarda bu şekilde okudum. Okuduğum foruma göre şöyle söylüyor. Side Effects zamanında insanlar access satmayı başarmış, yetmemiş. Kasino oyununda işte bu Q Q, rulet, işte ne artık bunlar neyse, bakın çok fazla haşır neşir değilim illegal olaylarda Growtopia'da. Bunları kendisinin bulunduğu söyleniyor forumlarda. Tabii bunların daha bir karanlık kısmı da bot hesaplar. Oyunda o kadar fazla bot hesap var ki artık kusasım geliyor. Her ne kadar bot hesapları Growtopia e, robot musun sorusu sorsa da onu geçmenin de çok kolay bir yolu oldu artık ve insanlar bot hesap satmayı artık alışkanlık halinden ziyade ihtiyaç olarak hani sürüyor önünüze. Çünkü artık bir yerde reklam yapmak istiyorsanız eskiden spot ışıkları vardı. Halen daha var bilirsiniz. Orayı dünyada özellikle parlatılır bu şekilde aksesi verirsen istediğin yere orada seçersin orayı. Atıyorum tabelayı parlattın, tabela öne çıkardı. İnsanlar okumak için heves atardı, can atardı böyle. Çok heveslenir okumak için o tabelaları. Ne yazıyor acaba diye. Tabi bazıları oraya e, otuz bir falan yazıyordu. Çok komik şakaları kendilerine <laughs> kalsın bir zahmet. O zamanlar kasino o kadar hızlı büyüdü ki herkes bu şeyi oynamak istiyordu, oyun oynamak istiyordu. Herkes rulete vuruyor, sayı geliyor, kazanıyor, kaybediyor. Bir de yetmezmiş gibi bunu oynatanlara bahşiş falan veriyorlardı. Biliyorum bir sürü YouTuber izliyorsunuz eğer Growtopia oynuyorsanız. Herhalde o izleyen varsa. Çoğu kendi sitesinin reklamını yapıyor. Onları satıyor. Yabancılara satıyor. Herkes satıyor şu anda. Ve artık olay Shopee'lerin de üstüne çıktı. Artık insan kendi sitelerini açıyor bunun için. Hani öyle bir seviyeye çıkmışlar. Siz düşünün yani. Tabii Side Effects'in bu yaptığı kartopu etkisiyle insanlar çok fazla scam yemeye başladı. Sahte kasinolar, sahte oyunlar çok fazla türedi. Bunlara göre Ubisoft ne önlemi aldı? Gerçekler yerine sahtelerini banladı. Sahteleri banlandı, gerçekler banlandı, yenileri açıldı. Sürekli yeni saçmaya devam ediyor. Bunun bir durdurağı yok. Bana kalırsa rulet sistemini komple oyundan kaldırması gerekiyor bana kalırsa. Veya bunu oynayanları cidden adam akıllı bir şekilde inceleyip cidden bunları perma bir şekilde banlamaları gerekiyor. I P ban değil bakalım, direkt perma ban, cihaz ban atmaları gerekiyor. Gerçi cihaz ban atsalar da muhtemelen insanlar bunu açmanın bir yolunu bulur. <laughs> Her neyse. Oyun hala erken erişimde olması bence daha komik geliyor bana. Çünkü oyun erken erişimde çok fazla bug'ı var. Bir Ubisoft denen bir şirket satıldı bu şey oyun biliyorsunuz ki. Bu daha beni şu an sinir etti. Konuşamadım. <laughs> O yüzden daha da beni sinir etti. Saçmalıklar dolu yani şu an Growtopia. Ama diyorum bakın, oyun eskiden cidden oynanabilir bir seviyesi vardı. Herkes bu oyunu oynamak için can atardı. İnsanlar buna zamanını verirdi. Buna ben de zaman verdim. iki bin saate yakın bir zaman verdim bakın bu oyuna. Daha fazla saatim de vardır evet. Tek hesaptan iki bin saatim var benim. Ve ona rağmen çok zevk vermiştim ve bu iki bin saatin iki bin tek tek almak isterdim biliyor musunuz böyle cidden geçmişe bakıp şöyle bir. Çok şey yapmıştık gerçekten bu oyunu sanırım.
Her neyse. Kasino sitesi olarak açılan Growdesk hiç duydunuz mu? Growdesk diye bir açıldı biliyorsunuz ki. Adamlar da kendini aşmış vaziyette ya. Adamlar kasino, kumar sitesi açtı Growtopia'dan habersiz. Bak bu C S G O'nun da başına geldi. Onu da anlatabilirim istiyorsanız. C S G O kumar siteleri açıldığı için Valve çok zarar etti. Çünkü kasalardan çıkamak yerine insan direkt skin'e kendi hesaba trade alıyordu biliyorsunuz ki bot hesaplardan. Kasa, oradaki kasaları açarak, sitedeki kasaları açarak. Bu Valve'a çok fazla zarar ettirdi. Muhtemelen şu anda Growtopia zarar ettiriyor şu an bu kara borsa dediğimiz kısım. Yani Growdesk sitesi. Ama adamlara nafile. Adamlar çünkü artık oyundan kazanınca muhtemelen kazandı. Boşu boşuna oyunu satın aldılar ve şu an oyun öyle şekilde çürütülmeye mahkum. Bu oyundan dediğim gibi Türkler de para kazanıyor. Ancak ne kadar kara para aklamışlar orasını artık siz hesaplayın bence. Bu kazandığınız, kasinodan kazandığınız veya kazanacağınız herhangi bir para legal para değil arkadaşlar. Ya çalıntı para ya cidden kara para diye geçiyor şu anda günümüzde. Biliyorum bu şu an videoyu izleyip de bana salacak bir sürü insan var. O öyle şöyle. Ancak bakın herhangi bir kumarda, daha doğrusu kumar demeyelim, biraz daha ee, <clears throat> daha da yumuşatayım olayı. Kazandığınız her kolay para kumara girer. İddia olsun. Yani arkadaşlarınız iddia girsiniz. Lades olur. Buradaki Growtopia'da kasino olur. Kasinoyu ben mesela zamanında oynadım. Bir kez merak ettim için oynadım. Ve cidden on V L ile girdiğim kasinodan iki yüz V L ile ayrıldım. Toplam iki D L ile ayrıldım. Çok güzel bir şekilde şey oldu bana. Okey. Ama ondan sonra ne oldu? Elime bir şey geçmediğini fark ettim. Çünkü iki D L hiçbir şeydi. O kadar fazla duplicate olayı oldu ki. Bunları anlatmak yasak zaman yetmez bile. Çok fazla olay oldu. Pekala. Videonun sonuna geldik. Artık size soracağım soru belli. Sizce bu oyunu oynayan biri olarak size soruyorum. iki bin on dört ile iki bin on altı arası Growtopia mı daha iyiydi? Yoksa iki bin on yedi ile iki bin yirmi üç Growtopia mı? Cevabınız eğer ki iki bin yirmi üç tarafındaysa muhtemelen kara para akladığınız içindir. Ancak buna rağmen iki bin on dört on altı arasını seçiyorsanız sizi tebrik ederim. Cidden. Gelin bir sıkışalım. Sadık bir oyuncusunuz. Her ne kadar kara para haklısınız da. Ancak kasino oynamamıza rağmen kendi emeğinize kastığınız için iki bin on dört iki bin on altı arası diyorsanız size bir madalya falan vermek içimden gelir, ancak madalya alacak param yok. <laughs> Bugünlük benden bu kadar. Sanırım daha da nefret kusacağım ve anlatacağım bir şey kalmadı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazlası için like atarsanız sevinirim ki videoyu paylaşın da insanlar da görsün bu videoyu. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.